Merhaba arkadaşlar, OHA Diyorum kanalına hoş geldiniz. Ben Melih.
Ben Fırat.
Ben o kadar.
Ben Hasan.
Arkadaşlar bugün çok eğlenceli bir yarışma yapacağız. Bugün Türk İşi bowling oynayacağız. Gördüğünüz gibi önümüzde bir damacana var 19 litrelik. Diğer tarafta da toplam 10 tane kola, şişe kola var. Bunlar labut olacak bizim kolalarımız. Bowling topu olarak da biz damacanayı kullanacağız. Birazdan teker teker bu damacanayı devirip elle kolalara doğru atacağız. Herkes sırayla atacak ve bakacağız kaç tane kola deviriyoruz diye. En sonunda da bir final yapacağız. İki kişi yarışacak en sonunda finalde ve finali kazanan 10 tane kola ve bir...
Evet. Ve bir damacanayı götürüyor arkadaşlar.
Evet.
Evine götürüyor. Helal hoş olsun.
Aynen artık böyle
Aynen. Ama ola ki berabere kalırsak bunları paylaşacağız artık.
kalmayız da herhalde artık paylaşırlar finalistler.
Aynen. Diyelim kaldık, paylaşacağız artık. Yapacak bir şey yok.
Başlayalım mı hemen?
Haydi.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım Fırat. Geliyor. Hepsi devrilmeli bunların. Hadi. Hadi. İşte bu. İki tane kaldı. İşte bu.
Evet, Fırat 8 tane indirmişti. Bakalım ben kaç tane indireceğim. Haydi. Haydi. Çok kötü bir performans. 4 tane kaldı. Yani 6 tane indirebildim. Neyse, bakacağız. Diğer rakiplere bakacağız.
Fırat 8 tane, Hasan 6 tane indirdi. Bakalım ben kaç tane indireceğim çok merak ediyorum. Hadi! Evet, bende de 3 tane kaldı. Ben de 7 tane indirdim. Aralarında bir yerdeyim ben şu anda. Çok başarılı olmadım sanki. Yani.
Şimdi Fırat finale kaldı. Hasan zaten sonuncu oldu. Ben şimdi Melih'i geçersem Fırat'la bir final oynayacağız. Bakalım neler olacak. Söyleyecek bir şey yok.
Evet, Hasan ve ben ne yazık ki elendik. Finalistlerimiz Okaner ve Fırat yarışmaya devam edecekler. Sen kimi tutuyorsun?
Vallahi ben yine de Okaner'i tutuyorum ya.
Ben de Okaner'i tutuyorum.
Benim de Allah belamı vermesin arkadaşlar.
O zaman finalistleri baş başa bırakalım. Biz kaçalım o zaman.
Şimdiden başarılar kardeşim.
Hadi. Hadi uçum.
Ben de sana başarılar diliyorum.
Hadi gel.
Bakalım.
Göreceğiz. Ne olacak göreceğiz. Şimdi damacanayla şipagat atacağım diyormuşum. Bunu tersten yollayacağız arkadaşlar. Biraz daha işler zorlaştı. Hadi bakalım hakkımızda hayırlısı olsun. Geliyor. Hoba! Yine iki, yine iki. Düzümde, tersimde iki. Bakalım Okaner ne yapacak? İzleyelim hadi.
Evet, son atış. Bakalım Fırat 8 yaptı. Acaba ben ne yapacağım? En nihayetinde ucunda 10 şişe kola, bir kocaman da damacana su var. Çok da heyecanlıyız. Bakalım. Bir de tersten atıyoruz. Evet. Hizalıyoruz ve gönderiyoruz. Vay, berabere kalmalı.
O zaman paylaşacağız artık. Ne yapalım?
Evet.
Tada!
Buradan Okan ve Fırat'ı ikisini tebrik ediyoruz. Finalistlerimiz, finalist ikisi de kazandı bu yarışmayı.
Evet.
Evet.
İkimiz de kaybettik Hasan.
Maalesef.
Beşer tane kola ve bir tane damacana suyu paylaşacaklar.
Onu da ortadan ikiye keseriz herhalde.
Hemen o zaman sizin performansınıza çok oha verelim.
Eyvallah.
Eğer dilerseniz. Bu arada arkadaşlar tam buradaki linki tıklayarak Çileli Balon adlı bir yarışma yaptık. Çok eğlenceli oldu. Bunu izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.